Sayın seyirciler, küresel piyasalar Fed'in faiz kararına odaklandı. Peki Fed faiz arttıracak mı ve daha fazlasını ekonomist Eyüp Demir'le konuşacağız. Sayın Demir, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Fed'in faiz artırımını artık bekliyoruz ancak yetmiş beş mi yüz baz puan mı arttırırı daha çok konuşur gibi. Sizce kaç puan arttırır diye başlayalım. Onun dışında da dolarda da bugün hareketlilik devam ediyor. on yedi doksanlara dayandı. Şimdiden faiz artışını mı e, piyasa fiyatlıyor diye de sormak isteriz.
Evet, şimdi geçen haftaki e, E C B'nin piyasanın üzerindeki bir beklenti artışından sonra bugün de e, tam tersine e, Amerika'nın e, e, faiz artışının sıfır nokta yetmiş beşler civarında olacağını, yani sıfır nokta yetmiş beş pipsler civarında olacağı bekleniyor. Aslında biliyorsunuz piyasanın beklentisi birler civarındaydı. Ancak e, Temmuz ayı enfla-, Haziran ayı enflasyonunun Amerika'da cüzi miktarda artmış olması, sekiz nokta altıdan dokuz nokta bire gelmesi, e, Fed'in, e, bu seferki artışta biraz daha şahin görüntüsünden biraz daha güvercine yönelik bir hareket olarak bekleriz eğer sıfır nokta yetmiş beş artar, artarsa, ki biliyorsunuz ki iki bin yirmi ikinin sonuna kadar, e, Fed'in faiz artışlarının yıllık yüzde üç nokta dört, e, olacağı beklenmekte. Dolayısıyla yıl sonuna kadar Fed aslında bir yetmiş beşlik, yüzde bir nokta yetmiş beşlik bir faiz artışı daha öngörecek, yani yapacak gözüküyor. Bunun sebebi de işte piyasadaki malum, e, Covid sonrası hem